Merhabalar efendim. Mütevazı Lezzetler Mutfağından selamların en güzeli üzerinize olsun. Bu bölümümüzde daha çok Ramazan'a yönelik geleneksel bir Osmanlı pilavı tarifimiz var. Dane-i Kızıl Pilavı'nın tarifini paylaşacağız. Ama isterseniz önce malzeme listesine bir göz atalım. iki su bardağı pirinç, iki çorba kaşığı tereyağı, bir su bardağı erik suyu, iki su bardağı et suyu ve yeteri kadar tuz. Evet, malzeme listemiz çok kabarık değil, yapımı da çok zor değil. Artık yapımına geçebiliriz. Pirincin üzerine bir miktar tuz bırakıyoruz ve bir parmak geçecek kadar ılık su ilave ediyoruz. Bu şekilde yarım saat beklemesini tercih ediyoruz. Pirincimizi yarım saat beklettik. Suyunu süzdük, bol sudan geçirdik, gene süzdük. Artık pişirme zamanı. Hadi. Evet, şimdi tencereyi ateşe yerleştirdik. iki çorba kaşığı kadar tereyağımız var. Biz bu arada ıslattığımız pirinci de süzdük ve bol suda yıkadık. Şimdi erimesini bekleyelim. Tereyağı eridi. Bir Osmanlı tarifi yapıyoruz. Onun için tam kurallara uyuyoruz. Osmanlı mutfağında pilav yapılırken mutlaka ıslatılırdı. Biz de aynen tatbik ediyoruz. Şimdi tereyağı ve pirinci bir üç dört dakika kavuracağız. Evet. Şimdi artık tuzumuzu ilave edelim. Yeteri kadar tuz. Ve erik suyumuzu da katalım. Öncelikle bir rengini verecek kadar şöyle bir kısa süre karıştıralım. Burada amacımız tanelerin kırmızılaşması. Bu nedenle kızılcık ve vişne suyu da yerine kullanılabilir. Şimdi son olarak da et suyumuzu katıyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Pilavımız kaynamaya başladı. Pilav çok karıştırılmaz ama şöyle bir alt üst ederek karıştıralım. Ateşimizi yarıya indirelim ve bir on on iki dakika kısık ateşte yavaş yavaş pişirmeye devam edelim. Evet, pilavımız pişti. Bu aşamada karıştırmıyoruz. Üzerine emici bir kağıt yerleştiriyoruz. Tekrar kapatıyoruz ve bir yarım saat kadar bekletiyoruz. Tabii ateşi de kapatıyoruz.
Artık servis zamanı. Evet efendim. Pilavımız dinlendi. Şimdi şöyle bir çatalla fazla örselemeden bir alt üst edelim. Evet, şimdi servis tabağına aktaralım. Şöyle ıslatılmış bir kaseye hafif bastırarak yerleştirelim. Düz servis tabağımızı alalım. Çevirelim. Dikkatli bir şekilde alalım. İnşallah afiyetle yemek üzere. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde Osmanlı mutfağına özgü bir tarif paylaştık. Dane-i Kızıl pilavının tarifini öğrendik. Özellikle Ramazan'da denemenizi rica ediyorum. Hoşça kalın efendim.